Edirne Kapıkule sınır kapısında, Avrupa'dan tatilini geçirmek için ana vatana gelen Türk vatandaşlarına yönelik hazırlıklar tamamlandı. Edirne Valisi Yunus Sezer, gümrük kapılarında ilave personel görevlendirildiğini duyurdu. Pasaport kontrol noktalarının artırıldığını belirtti. Kapıkule'de uzun kuyruklar olmayacağı ve geçişlerin hızlı olacağı öngörülüyor. Türkiye'ye gelişlerinin yavaş yavaş başladığını belirten Vali Sezer, Kapıkule sınır kapısı başta olmak üzere diğer sınır kapılarında ilave tedbirler alındığını dile getirdi. Sınır kapılarında geçişlerin sorunsuz yaşanması için ilgili kurumların çalışmalar yürüttüğünü ifade eden Sezer,
Ülkemize giriş yapmaları noktasında hem de Gümrük Bölge Müdürlüğümüzün bütün gümrük kapılarında gerekli e, çalışmalar yerine getiriliyor, düzenlemeler yapılıyor. İlave personel görevlendirmeler de dahil olmak üzere hem emniyet boyutuyla hem de gümrük boyutuyla geçen hafta da e, Gümrük Bakanlığımızdan ilgili genel müdürlerimiz e, ziyaret ettiler. Ondan önceki hafta e, bakan yardımcımız buradaydı. E, biz de e, Emniyet Müdürlüğümüzle ve İçişleri Bakanlığımızla e, burada alınacak tedbirler noktasında gerekli çalışmaları da gerçekleştiriyoruz.
Vali Sezer geçen günlerde katıldığı bir başka toplantıda da gurbetçilerimizin sınır kapısında bekleme sürelerini en aza indirmek amacıyla girişte on iki olan pasaport kontrol noktasının on dörde, çıkışta sekiz olan kontrol noktasının da on dörde yükseltildiğini belirtti. Ayrıca Bulgaristan ile görüşmeler yapılarak, komşu ülkenin saatte kabul ettiği araç sayısının artırıldığını sözlerine ekledi.